Herkese arkadaşlar filmlerde bugün yanımdan kanallardan
Sansasyonel.
yanımdan kaldığımız oynayacağız. Bugün bir nokta bir nokta yedi sürümünü oynayacağız. Hemen oynamaya başlayalım. Bakalım neler eklenmiş ve ayrıca şu tuvalet olayını da çözeceğiz. Ayrıca yeni gelen şeylere bakacağız. Game over son gelmiş mi falan diye. Hani güncelleme inceleyeceğiz işte, klasik yaptığımız şey. Burayı yirmi iki saate çevirmişler. dört saat indirme için reklam izletiyor lan. Halk rank burada çıktı. Okey. Bu güncellemede şu süreli yerin alt katı artık aktif olmuş. Normalde süre bitse bile açılmıyormuş. Bu yer artık aktif olmuş. Abi şekilde aktif etmeye çalışacağım o yeri. yirmi iki saat beklemeden. Belki size o reklamları izleyeceğim ama yine de yapacağım. Aa, dolap buraya koymuşlar. Burada normal dolap. Bakın hani tuvalet, kızlar tuvaletinde bir tane şeyi indirmiştik ya, vanayı çevirmiştik ya. O burayı açıyor. Buraya bir pantolon gibi bir şey geliyormuş. O beyaz battaniye yerine bu pantolonu isiyete giydirebiliyoruz. Bu sefer o şekilde bitirmeye çalışacağım. Eğer aktif olmuş mu bilmiyorum. Duvarın içinde. Çeksene karı.
只需要一
Oho. Hayat modda oynadığım için dakika bir reklam geliyor. Ha, bebek buradan çıktı. Burası... Ha, burası kapıydı doğru. Bir an karıştırdım. Keyif payda.
Aa, buraya bir şey eklenmiş. Burada şey, istediğim malzemeler var. Bomba, bebek ve crank. Ve burada bir tane daha asma yerleri var. Bakın iki tane daha asma yerleri var. Bu demek oluyor ki ve de bugün güncellemede yeni bir silah eklendi veya ilerleyen günlerde yeni silahlar eklenebilir yapmak için. Wow. Aa, e, farenin ağzında bir şey var. Fare niye eklemişler ve bu fare niye koştu? Fareyle ilgili bir şeyler var oyunda. Çünkü daha yeni eklediler ve farenin ağzında değişik bir şey var. Büyük ihtimal onu almaya çalışacağız ve buraya alan açmışlar. Buradan da gidebiliyoruz ama geçemiyoruz bu taraf. Reklam geliyor. Hakit kodu burada çıktı ilk defa. Burada işte parçası niye sürekli parlıyor lan? Ha buna içecek makinesi eklenmiş ama coin lazım diyor. Böyle yapsam sürekli açılıyor mu? Yok. İçecek makinesi eklenmiş oyuna. Herhalde hızlandırıcı içecekler alabiliyoruz etrafta coin bularak, bularak da. Oraya bir easter egg koymuşlar. Ha, oyunun yapımcıları sanırım orada çalıştıklarına dair bir tane easter egg koy koymuşlar galiba. Şuralar açıldı mı artık? Yok. Kitap orada. Burada ne yazıyor? Dining room.
Burası hala aynı. Tabi büyük güncelleme yazlarla bir değişiklik bulamadım ben. Ya eksi var da şunu şunları yollayalım. Heh, şurada. O zamana kadar biz de diğer parçaları götürelim. Bu iskeleti. Şuraya easter egg koymuş. Kendi easter egg'lerini. Ama orada bir alan olması belki de o, burayı ilerleyen günlerde açabilecektir anlamına da geliyor olabilir bu arada. Şurada da bir delik var da oradan bakalım. Son tek alan. Bakın. Ay yanlışlıkla ben bataniyeye gelmiştim ya. Abdullah o zaman diğer tarafta bir şey yok. Bak, birini. Heh. O zaman bu tarafta bir şey yok. Evet yok. Şunlar ne ya? Eskiden şu kapılar. Eyvallah. Sifaya bak. Hasan oğlum. Heh. Bunu alabiliyor. Ha bunu alabiliyor. Not hala aynı mı? Ha, bu da hala aynı. Dur bakayım battaniyeyle değiştirebilecek miyim? Bakın şu yerine pantolon da koyabiliyoruz. Artık çarşaf mıdır o battaniye midir bilmem. Ben battaniye diyorum. Bakın bu tuvaletin sifonunu çektiğimiz için artık açıldı. Tam burada bir tane kısa bir tane şort gibi bir şey var.
Değiştirebiliyoruz mu? Ha bak, bunu koymasaydık mesela bunu yerleştirebilirdik. Ve şu anda yerleştiremiyoruz. Nerede bulmuştuk ya kartı? Şuralarda bir yerlerde mi bulduk? Hmm. Görebildim mi? Yok, gidemiyorum. Şey nerede ya kart? Artık reklam da izletmiyor. Ben bir şey parladı. Ha yukarıdaymış. Şuradan atlasam ölür müyüm? Ölüyormuş. İkinci gün. Ya dakika bir çıkın yapıyorum ya. Bu nasıl iş? Şu, şu pencereden atlayabilsek. Ölme, ölmeden. Aşağıda bir yerler koşalım. İlk giden kazanalım. İlk ben gidiyorum. Ağla ezik diyecektim, benden öne gitti. O, o.
Git oraya şimdi. Burası eklenmemiş, gel bakalım. Değil mi? Game Over sonu hala aynıdır. Bir saniye, nereye saklanacağım ben? otuz saniye çağırmışlar burada. yirmi sekiz seksen dört otuz dört. İnşallah on saniyede götürebilirim bebeği. Götürürüm ya. Takılmazsa eğer böyle. Heh, tamam. Son anda bu arada. Bak bak bak. Heh. Neydi şifre? yirmi sekiz seksen dört. Son büyük ihtimalle hala aynıdır ama değişmişse güzel olur. Evet, daha aynı. Evet, şimdi o yere tekrar bir bakacağım. Hala süre sayıyor. Belki oyunu bitirdik diye açar. Böyle. Bir saniye, ben başka bir yol bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, cihazın tarihini değiştirdim. otuz Ocak falan yaptım. Belki o saati de geçer diye de biraz oyun kasmaya başladı. İnşallah olur.
Nasıl olmuyor ya? Heh. Reklam izleyeceğim o zaman. Sonunda beş altı tane reklam izledim. Her reklamda dört, dört saat geriye aldı ve sonunda sıfır oldu ama saat sıfırlandı ve en azından kapı açıldı. Şimdi etrafa bakacağız. Bakalım aşağıda ne varmış. Wow. Bunlar ne ve koridorun sonunda ne var? Şurada bir şey var ve zemin boş. Aa, bu şey Game Over sonunda bize taktığı maske değil mi? Maske parça toplayacağız sanırım. Aa, farenin ağzındaki beyaz şey galiba maske parçası. Bir dakika şunu çevir. Bir saniye. Heh. Çevirelim bunu. Yaz kampı çok eğlenceli. Daha önce hiç kampa gitmemiştim. Çünkü ailemin fazla parası yok. Çok arkadaş ediniyorum. Çamaşırları hızlı yıkarsak her zaman ödül kazanıyoruz. O çok iyi. Bize çok iyi davranıyor. Zaman zaman küçük bir delikten kuşları görmemize izin veriyor. Çok güzel yaratıklar. Bazen çok yüksek sesle ötüyorlar ve onları susturmak zorunda kalıyoruz. Kuşların eti pek lezzetli değil. Bu herhalde bir tane çocuk yazmış. Burada gelen bir çocuk. Aa, bakın işte yeni bir tarif geldi. Asansörde yeni bir tarif yap. Aa, bu tahtayı da kilitleyebiliyoruz bakın. Hani rahibi bizi bağlarken buraya da kaçabiliyoruz. Dur bakalım, bunu yapmaya çalışacağım şimdi. Bitirmeye çalışacağım. O zaman etrafa yine eşyalar spawn oldu. Evet. Şimdi yapışkan silah. Şeker silah işte. Şeker kavanozu bulacağız. Tabanca gibi bir şey bulacağız ve içecek. Ulan içecek için artık etrafa bir reklam gelecek. Coin gireceğiz burası için. Bir kodu. Burası da boş. O zaman bu oda aktif oldu. Yok. O zaman bu odada diğer gelecek güncellemede maske parçası için belki de bir açılır. Tamam. Yani İncil.
Evet. Ha, bir şey var. Şimdi bakın bu eşyalar ne? Şuraya gelelim. Bu eşyalar nereden bulacağım? Ha burada bir şey. Ah! Tabancayı buldum, silah falan. Tabanca işte o. Ama çalışmıyor şimdi. Oyuncak bir şey yani. Sanırım. Asansöre atlayabilsem bu da bebek gibi zor attı ya. Sakin daha iyi. Şu sandalyenin altına da bakalım. Bazen bir şey olabilir. Yağ tenekesi falan çıkar belki. Bebek var. Biraz bir şey mi gördüm ben? Ha, yok. Bir şey gördüm sandım ya. Reklam geliyor. Pardon. Videoda bu bu bulmacayı bitiremezsem bile bir video daha yaparım, sıkıntı yok. Bir şey var ne oldu? Üst kata bir bakalım. Ama bakın fare şurada. Sanırım ağzında maske parçası var. Kitchen. Mutfak.
Evet, diğer kapı burada. Ya şimdiden koyalım zaten. Yapamadığı için geri olacak tabancayı. Burada bir şey var mı? Yok. Ne? Yok. Her tarafa bakmalıyız çünkü bozuk para çok zor bulunur ve bir ortamda. Reklamları gördüm. Şurada bir şey yok. Evet, yok, yok. Levye getirek buraya. Tamam, önce üst tarafa da bir bakalım. Hı, taş mı? Bir şey mi yok? Not hala aynı mı? Evet, aynı. Pardon, şu tarafa bak. Pencere kenarlarında falan yok mu bir şey? Bozuk para ve şeker kavanozunu bulamadım ya. Umarım ikisi de levyeyle açılan yerdedir. Şu kenarlara falan bakmam lazım. Çünkü bozuk para çok küçük bir şey olduğu için büyük ihtimal belki yüz kere önünden geçtim ama ben görmedim.
Acaba bozuk bir para falan yok mu? Zorlayarak mı açıyoruz? Acaba şeyde mi, o ateş odasında mı? Orada bir şey eklemişler bile. Heh. Tam yerinde aldım ekranı. Yok, burada da ne? Burada da bir şey yok. Havalandırmada çıkar. Niye uçtu lan o? Bir saniye, şurada bir kitap var. Onun altında olabilir mi? Abi nerede bu ya? Evet arkadaşlar, dur ya da dur, levyeyle o tarafa da bir bakalım.
Oğlum çeksene. Evet, çekmiyorum. Heh. Çek. Evet, evet. Heh. Sonunda. Heh. Bu mu? Heh. Evet de şey kaldı, şeker kaldı. O da burada tamam ama şimdi burada sağlamıyor. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra bitirsin ya da görüşmek.